Merhaba, bu videonun konusu evrimde çevre koşullarının etkisi. Evrim, canlıların zaman içinde genetik değişiklikler geçirerek çevresel koşullara uyum sağlaması sürecidir. Çevre koşulları evrimin yönünü ve hızını belirleyen önemli bir faktördür. Bu koşullar canlıların hayatta kalma ve üreme şanslarını etkileyen fiziksel, kimyasal ve biyolojik unsurları içerir. Çevre koşullarının evrim üzerindeki etkilerini daha iyi anlamak için birkaç temel başlığı incelemek faydalı olacaktır. Doğal seçilim. Doğal seçilim, çevre koşullarının evrimsel süreçteki en önemli rolünü oynar. Bireylerin belirli çevresel faktörlere uyum sağlamak yetenekleri, hayatta kalma ve üreme şanslarını doğrudan etkiler. Örneğin çöl ortamında yaşayan bitkiler su kaybını en aza indirmek için kalın yapraklar veya derin kök sistemleri geliştirebilir. Doğal seçilim bu tür özelliklerin zamanla popülasyonda yaygınlaşmasına yol açar. Çevresel değişim. Çevre koşulları zaman içinde değişebilir. İklim değişikliği, habitat kaybı ve doğal afetler türlerin evrimsel yolculuklarını etkileyen önemli faktörlerdir. Örneğin iklim değişikliği sıcaklık ve yağış düzenlerini etkileyerek bazı türlerin yaşam alanlarını daraltabilir. Bu tür değişiklikler bireylerin yeni koşullara adapte olabilme yeteneğini test eder. Adaptasyon süreci genetik varyasyon ve mutasyonlar aracılığıyla gerçekleşir. Bu da türlerin evrimsel hızını etkiler. Ekosistem ilişkileri. Evrim, türler arasındaki etkileşimlerle de şekillenir. Predatörler, avlar, parazitler ve simbiyotik ilişkiler gibi ekosistem içindeki dinamikler türlerin evrimsel gelişiminde önemli rol oynar. Örneğin bir av türü predatörlerine karşı savunma mekanizmalarını geliştirebilir. Bu durumda predatörler de daha etkili avlanma stratejileri geliştirmek zorunda kalabilir. Bu karşılıklı etkileşimler doğal seçilim sürecinin bir parçasıdır ve evrimsel değişikliklerin hızını artırabilir. Genetik çeşitlilik. Çevre koşulları genetik çeşitliliği de etkiler. Genetik çeşitlilik bir popülasyonun çevresel değişikliklere karşı dayanıklılığını artırır. Örneğin geniş bir gen havuzuna sahip bir tür hastalıklara veya iklim değişikliğine karşı daha iyi bir koruma sağlar. Çevresel stres faktörleri belirli genetik özelliklerin daha belirgin hale gelmesine neden olabilir. Bu durum türlerin çevresel zorluklara karşı daha dayanıklı hale gelmesini sağlar. İnsan etkisi. Son yıllarda insan faaliyetleri çevre koşullarını önemli ölçüde değiştirmiştir. Habitat tahribatı, kirlilik ve iklim değişikliği gibi faktörler birçok türün evrimsel süreçlerini tehdit etmektedir. İnsanlar doğal